Fenomist adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere Telegram anket oyu ürünümüzü tanıtacağız. Telegram, kullanıcıların mesajlaşma, dosya paylaşma ve ayrıca düşüncelerini paylaşıp kararlar alabildiği bir sosyal medya platformudur. Anketler ise bu kullanıcılar arasında genel görüşleri belirlemek ve karar verme süreçlerine katkı sağlamak için oldukça yaygın bir şekilde kullanılır. Bu durumda Telegram anket oyu satın al hizmeti önem kazanır. Bu hizmet anketinize daha fazla oyun gelmesini sağlayarak anketinizin daha geniş kitlelerce görülmesine ve sonuçlarının daha geniş bir görüş çeşitliliğini temsil etmesine yardımcı olur. Telegram anket oyu satın almak oldukça kolay ve hızlıdır. Yapmanız gereken tek şey adımları takip etmek olacaktır. Telegram anketinizin linkini kopyalayın. Telegram anket oyu satın al sayfasında yer alan kutuya linki yapıştırın. Dilediğiniz oy sayısını seçin. Ardından Fenomist güvencesi ile ödeme adımlarını tamamlayın. Son olarak anket oylarınızın tadını çıkarın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.